Evdeki yöntemlerle diş eti şişmesi nasıl geçer? Diş eti şişmesi, gündelik hayatı zorlaştıran rahatsızlıklardan biri olarak karşımıza çıkar. Çeşitli sebeplerden dolayı oluşabilir ancak en yaygın sebepleri yetersiz ağız bakımı ve diş eti iltihaplanmasıdır. Ağrı, hassasiyet ve ağız kokusuna sebep olur. Peki diş eti şişmesine ne iyi gelir? Bunların başında karanfil yağı, soğan, sarımsak, buz masajı, oksijenli su, vanilya özü, elma, limon, yaban mersini suyu, tuz, karbonat veya sirkeli suyla gargara, nar suyu gibi birçok besin iyi gelmektedir. Diş eti şişliği ve ağrısı evde uygulanabilen basit yöntemlerle çözülebilir. Bu konuda özellikle soğan, sarımsak, karanfil yağı gibi antienflamatuar ve antiseptik etkisiyle bilinen besinler yardıma koşmaktadır. Ancak ağız bakımı ve hijyeninin ilk kuralının düzenli olarak diş fırçalamak olduğu unutulmamalıdır. Diş eti şişmesi nasıl geçer, evde neler yapılabilir? Evinizin konforunda diş eti şişliğine karşı uygulayabileceğiniz 11 yöntemle karşınızdayız. Tüm çabanıza rağmen diş eti şişliğini ve ağrısını geçiremiyorsanız, bu duruma başka sorunlar da eşlik ediyorsa mutlaka bir diş hekimine başvurmanızı öneririz. Şimdi bugün size bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız lütfen. İlk sırada karanfil yağı bulunmaktadır. Karanfil yağının içeriğinde analjezik ve antienflamatuar bileşenler bulunur. Diş eti damak şişmesine ne iyi gelir diyorsanız, özellikle diş etinde hafif bir iltihaptan da şüpheleniyorsanız karanfil yağını deneyebilirsiniz. Bu özelliğiyle karanfil yağı diş etinde meydana gelen iltihaplanmayı iyileştirir ve bölgedeki ağrıyı azaltır. Karanfil yağındaki antibakteriyel maddeler ağız bölgesindeki mikropları öldürerek çoğalmalarına izin vermez. Karanfil yağının bir diğer faydalı özelliği ise ağız kokusunu önlemesidir. Bir parça pamuğa birkaç damla karanfil yağı damlatıp şişliğin olduğu diş etini 2 dakika kadar ovmak iltihabın yok olmasını sağlar. Bu yöntemi diş etindeki şişlik geçene kadar günde 2 kez uygulayabilirsiniz. Pamukla diş etini ovma işleminde zorlanırsanız, ılık suya 5 damla karanfil yağı damlatıp günde 2 kez gargara yapabilirsiniz. Bu yöntem de diş eti şişliğinde kullanılan doğal ve etkili bir yöntemdir. Hamilelikte diş eti şişmesine ne iyi gelir diye araştırıyorsanız da karanfil yağını ya da karanfil çayını da deneyebilirsiniz. Önemli olan etkenlerden biri de soğandır. Doğal antibiyotik olarak bilinen soğanın içerisinde antiseptik, antienflamatuar ve sülfürik bileşenler mevcut. Bu bileşenler ağız içindeki mikropları öldürür, diş etindeki ağrı ve sızıyı giderir. Soğanın bu mucizevi etkilerinden faydalanabilmek için tek yapmanız gereken çiğ soğanı ince bir şekilde doğradıktan sonra çiğnemek. Eğer kokusu ve acı tadı nedeniyle soğanı çiğnemek istemiyorsanız soğan suyunu bir parça pamuk yardımıyla diş etlerinize uygulayabilirsiniz. Üçüncü sırada sarımsak bulunmaktadır. Soğandan bahsettikten sonra sarımsağı es geçmek olmaz. Sarımsak da tıpkı soğan gibi doğal bir antibiyotiktir. Ağız içindeki iltihabı yok ederek diş etinde meydana gelen şişliği ve ağrıyı ortadan kaldırır.
Diş eti şişmesine ne iyi gelir? Evde diş eti iltihabıyla oluşan şişmeyi çözecek doğal bir ilaç arıyorum diyorsanız her derde deva sarımsağa başvurabilirsiniz. Diğer etki bir yöntem ise buz masajıdır. Diş eti şişmesine evde çözüm arayışı içinde olanlara doğal ve pratik öneriler sunmaya devam ediyoruz. Diş eti şişmesi ağrısına ne iyi gelir sorusunun cevaplarından biri birçok ağrı için etkili olan soğuk uygulamadır. Buz diş etlerine uygulandığında sinir uçlarını uyuşturarak ağrı hissini azaltır. Ayrıca kan dolaşımını hızlandırarak diş etinin daha hızlı iyileşmesine yardımcı olur. Diş etinizde şişlik varsa, birkaç buz küpünü ince bir beze sararak diş etlerinize uygulayabilirsiniz. Bebeklerde diş eti şişmesine ne iyi gelir diyorsanız da soğuk uygulamayı deneyebilirsiniz. Bebeklerde genelde diş çıkarmada olabilen şişkinlik için en doğal yöntemlerden biri soğuk etkili masajdır. 5 sırada oksijenli su. Diş eti şişmesine iyi gelen şeyler arasında ecza dolabımızın vazgeçilmezi oksijenli su da vardır. Diş eti şişliği ve ağrısından muzdaripseniz oksijenli su ile gargara yaparak hem semptomları hafifletebilir hem de iyileşme sürecini hızlandırabilirsiniz. Oksijenli su içeriğindeki maddeler sayesinde ağız içindeki enfeksiyonla mücadele eder ve diş eti çekilmesine karşı etkilidir. Yarım bardak klorsuz suyun içine 2 yemek kaşığı oksijenli su ilave ederek bir gargara hazırlayın. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra bu su ile gargara yapın. Bu yöntemi düzenli olarak uyguladığınızda diş etinizdeki problemler kısa sürede tamamen ortadan kalkacaktır. 6 sırada vanilya özü. Antienflamatuar etkisiyle vanilya özü diş ve diş eti rahatsızlıklarında tavsiye edilen doğal bir reçetedir. Ağız içindeki bakteri ve mikropların çoğalmasını engeller. Ayrıca ağızdaki kötü kokuyu yok eder. Vanilya özüne batırdığınız kulak çubuğunu şişmiş diş etine uygulayarak diş etinizin daha kısa sürede iyileşmesini sağlayabilirsiniz. Olmazsa olmazlardan biri olan elma. Diş eti şişmesine doğal çözüm önerilerimizden biri de elma. Uzmanlar tarafından iş ve diş eti sağlığı için sıklıkla önerilen elma, ısırıldığı andan itibaren bakterileri ve besin kalıntılarını ağızdan uzaklaştırır. Bu sayede diş eti problemlerini kısa sürede iyileştirir. Ayrıca kötü ağız kokusuna karşı etkilidir. 8. sıramızda ise limon bulunmaktadır. Önerilerimize antienflamatuar bir başka meyve ile devam ediyoruz. Diş eti şişmesine evde çözüm arıyorsanız ferahlatıcı etkisiyle limondan yararlanabilirsiniz. Hem ağız kokusu hem de diş etlerinde oluşan enfeksiyon ile mücadele eden limon suyu diş etlerini kısa sürede tedavi eder. Limonun bu etkili özelliğinden faydalanmak için tek yapmanız gereken, ılık suya biraz limon damlatarak bu suyla günde 3 kere gargara yapmak. 9. sırada yaban mersini suyu.
Diş eti şişmesine ne iyi gelir bitkisel ve lezzetli bir öneri arıyorum diyenler için yaban mersini suyu mis gibi bir seçenektir. Antioksidan bakımından zengin bir meyve olan yaban mersini antienflamatuar bileşenler içerir. Bu bileşenler ağız içinde bakteri ve mantarların çoğalmasını engeller. Diş eti problemi yaşıyorsanız günde 2 kere yaban mersini suyu içebilirsiniz. 10. sırada ise en etkili yöntemlerden olan tuz, karbonat veya sirkeli suyla gargara bulunmaktadır. Diş eti şişmesine çözüm olarak kaynak iltihaplanma ve hijyen problemi ise derinden temizlik sağlayan tuz, karbonat ve sirke karışımını deneyebilirsiniz. Tuzlu, karbonatlı veya sirkeli suyla gargara yapmak, ağız içindeki bakterileri yok eder ve diş ağrısını azaltır. Dişlerinizi fırçaladıktan sonra düzenli olarak tuzlu, karbonatlı veya sirkeli suyla gargara yaparak diş eti problemlerinizi kısa sürede çözüme kavuşturabilirsiniz. Son olarak ise nar suyu vardır. Diş eti şişmesine ne iyi gelir İbrahim Saraçoğlu bununla ilgili de mutlaka doğal bir öneri sunmuştur diye düşünüyorsanız bu maddeyi incelemelisiniz. Diş eti şişmesi İbrahim Saraçoğlu tarafından önerilen kürü ile de tedavi edilebilir. Saraçoğlu'nun diş eti şişliğine karşı önerdiği bitkisel çözüm nar suyudur. Nar suyu diş eti iltihaplarını yok ederek dişteki şişliği ve ağrıyı azaltır. İbrahim Saraçoğlu'nun şifalı kürünü uygulamak için tek yapmanız gereken nar suyu ile gargara yapmak. Bu yöntemi diş eti şişliği tamamen yok olana kadar her gün uygulayabilirsiniz. Peki diş eti neden şişer? Diş eti şişmesinin en önemli nedeni yetersiz ağız bakımı ve hijyenidir. Dişler düzenli olarak fırçalanmadığında diş yüzeyinde besin kalıntıları ve bakterilerin sebep olduğu plaklar meydana gelir. Bu plaklar dişlerin ulaşılamayan bölümlerinde birikir, sertleşir ve diş taşına, tartar sebep olur. Plak ve diş taşlarında zamanla bakteriler oluşabilir. Bu durum diş eti iltihabına yol açar. İltihaplanan diş etinde şişlik oluşur. Diş eti şişliğinin bir başka sebebi yetersiz ve dengesiz beslenmedir. Özellikle B ve C vitaminlerinin eksikliği durumuna diş ve diş eti rahatsızlıkları yaşanabilir. Bakteri, mantar ve virüslerin neden olduğu enfeksiyonlar diş etinin iltihaplanmasına ve dolayısıyla şişmesine yol açabilir. Hamilelik dönemi diş ve diş eti rahatsızlıklarının sıklıkla görüldüğü bir süreçtir. Hormonal değişimler ve artan kan akışı hacmi bu durumun baş sorumlularıdır. Bu dönemde diş etleri çok hassastır ve kolaylıkla tahriş olabilir. Genellikle doğum sonrasında bu tür şikayetler tamamen ortadan kaybolur. Bazı ilaçların yan etkileri diş eti şişliğine sebep olabilir. Bu tür durumlarda mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Diş fırçası, macunu ve gargara değişiklikleri de diş eti sorunlarına sebep olabilir. Cildiniz yeni markanın içerisindeki farklı bir maddeye karşı reaksiyon gösterebilir. Ayrıca uzun süre kullanılan ve yıpranmış diş fırçaları, plakları düzgün temizlemediği için diş eti iltihabına yol açabilir.
Diş eti şişmesi tedavisi, sorunun kaynağı bulunduktan sonra planlanır. 2 haftadan daha uzun süren durumlarda mutlaka doktora danışılmalı ve bu aşamada hekimin tavsiyelerine eksiksiz bir şekilde uyulmalıdır. Ayrıca ağız bakımı ihmal edilmemelidir. Daha fazla faydalı içerikler için kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bir sonraki araştırma videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.